Bugün sizlerle birlikte Ömer'le Minecraft bölüm 1 çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar. Annemle Minecraft dünyası gitti. Özür dilerim arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar durun, facecam'imi açacağım. Ha, facecam'imi açtım. Biraz da facecam'le oynayayım. Ömer'in arkadaşlar, Ömer de bu. Heh. Adamsın lan Ömer.
Hı.
Alan.
Başladı.
Ha tamam, adam ol ha.
Oğlum görüyorum seni, görüyorum ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Arkadaşlar hemen geliyoruz biz. Arkadaşlar geldik canım arkadaşlarım benim ya.
Sen aşağıya atlamayı biliyor musun?
Bak. Eşek.
Eşek.
<laughs> Eşek ya.
<laughs> Özür dileriz. Özür dileriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Ömer'in biraz mırıldan.
Yürü git, yürü.
Arkadaşlar bu Ömer'in biraz mırıl.
Yürü git.
Yapma lan.
Oha
Atıyorum seni dünyadan. Atıyorum.
tamam, yemin ederim Allah.
Nerede?
Ben kaçıyorum çok.
Atıyorum bak bak basarsam atırsın.
Aa, mağara buldum, gidelim mi?
Ben senin hay mağarana da başlarım ha.
Sen beni öldüre.
Bak oğlum döverim seni.
İskeletorun sesini duydum.
Arkadaşlar. Facecam. Facecam yüzünden oynayamıyorum. Deli facecam ya. Ha, oyunum kastı biraz.
Benim de kastı.
Canım facecam'im. Aşkım benim canım facecam'im.
Koyun öldüreceğim.
Kim vuruyor lan bana?
Ben koyuna vurdum. Örümcek.
Nasıl lan? Aa, deli ya.
Ben
Arkadaşlar şimdi bak.
yardım et, köşeye sıkıştım.
Senin bak senin yüzünden ha.
Oh, aa buldum, ben senden daha çok eşya aldım.
Ömer ben senin yüzünden. Arkadaşlar özür dilerim.
Sus, sus, video çekiyor.
Geldik arkadaşlar.
Önce kendimize ev yapalım.
Kudurra. Neymiş?
Kudura.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldik. Bugünlük şu anlık facecam kapalı. Facecam'le hiç oynayamıyorum. Bak çocuk sen bana çok vuruyorsun ha.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Sen bana çok vuruyorsun ha. Sen bana gereğinden fazla vuruyorsun. Sen döveceğim. Ben döveceğim ki seni.
Şöyle döve döve vurasım geliyor. Ay döve döve.
Bak bak. Bunu dediğin için şimdi seni öldürmez miyim ben? Sen kimsin?
Silah buldum. Ha, lütfen sana veririm bunu.
Yok o silah değil, çapa oğlum, çapa.
Oğlum çapa mı bu?
<laughs> Çapa.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim. <laughs> Çok saçma değil mi?
Evet çok saçma.
<laughs>
Hiç çapaya be. Sana da bot yapayım mı?
Yok. Ben kendime yaparım.
Odun versene biraz.
Ben git odun kır. Ben sana odun falan veremem. Bak oğlum döverim seni. Şimdi ben seni öldürüp eşyalarını almaz mıyım? Yapma. Atacağım dünyadan.
Tamam tamam yemin ederim.
Tamam. Atacağım bak dünya.
Bütün eşyalarımı vereceğim.
Yok gene verme, istemez.
Yemek.
Verme, istemiyorum, tamam mı?
İstersen ikimize de crafting. Craft. Adı neydi bunu?
İstemiyorum, tamam mı Ömer?
Adı neydi bunu?
Ömer istemiyorum. Crafting.
Crafting. Craftable.
Arkadaşlar Allah aşkına şu tahta kılıca benziyor mu?
Arkadaşlar biraz kafayı yedim.
Arkadaşlar niye mi gitti dünyamız annemle? Minecraft'ı güncelledim onun için. Şimdi ben senin öldürüp eşyalarını almaz mıyım?
Ya küstüm ben.
<laughs> Tamam gel. Şaka yaptım, gel. Ömer sen beni öldürdün. Ben de seni ödül olarak ben de seni öldürdüm.
Hadi ver bütün eşyalarımı.
<laughs> Aguş buguş. Ömer sen beni öldürdün. Eşyalarını vermeyeceğim ama bir daha kasılırsın. Çok bir şey yokmuş, al. Çapanı veriyorum, al. Crafting table'ını. Yeter. Tamam yeter.
Yemeği versene, yemeğin varsa.
Yemeğim bir tane var, o da çürük et. Ama veremem.
O yemek benimdi.
<laughs> Bana ne? Yiyeceğim ben onu. Acıkayım da.
Ben de kendime silah yapıyorum.
Bu ne? Silah mı? Şimdi ben sana öldürmeye gelmez miyim?
Silah yap. Öyle bir silah değil. Sana var be istiyor.
Hayır, silah ihtiyacım yok benim.
Var var çok ister. Kendini koruman için. Aa kalkana bak.
Çok havalı değil mi?
Hı hı. Biz tek demir kaldı.
Arkadaşlar söz veriyorum size, çok yakında canlı yayınlar başlıyor.
Evet.
Oğlum sen niye evet diyorsun? Tamam neyse.
Sen aşağıya mı indin?
Arkadaşlar bu arada annemle Minecraft gitti için çok yüzden evet.
Kapatıyorum seni oraya.
Ne oldu?
Niye?
Bir daha bana sataşacak mısın?
Ben sana sataşmayacaktım.
Bir.
Yemeğimi geri alacağım.
Aa, orada alacağım seni öldür. Hayır. Ver o eti. O eti ver.
Ama benim yemeğim kalmıyor.
Tamam şaka şaka.
Yanlışlıkla vurdum. Kaç. Kaç. Dalma.
Sakın. Bak.
Saldır. Oo.
Hayır. Çok güçlü lan bunlar.
Hayır. Ben de silah yapacağım, bana ne?
Aha bu ne?
Yürü git yürü. Oha, silah çıkmıştır inşallah. Silahım oldu.
Bana vurmasın öldürürüm.
Bana vurma.
Zaten ben senin silahın varken.
Bu nasıl oluyor?
Silah mı lan bu? Mermi. Tamam gel seni öldüreyim mermiyle. Bak.
Bu nasıl o?
Bana mı sıkacaksın lan? Basılı tutarsan vuruyorsun.
Aa.
Ha bu ok ok. O yay yay. Yay okun olunca sıkabiliyorsun.
Okun olunca versene.
Hayır. Ben kendime kullanacağım. Bak bana sıkmaya çalışma. Allah çarpsın seni öldürürüm.
Tamam. Yapacağım.
Bana sık, az önce beni sıkıp beni öldürecektin değil mi?
Hayır.
Ha tamam.
Niye ben sana öyle bir şey yapayım?
Bak.
Sana da kayık yapıyorum ha.
Benim kayığım var zaten.
Hı.
Senden çaldım ya.
Hani?
Bak.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Seni öldürdüm ya.
Ev eşyalarını aldın mı?
Ev eşyası mı var bu modda? Yok ki.
Aldım ki.
Ev eşyaları değil bir kere.
Şunlar ne işe yarıyor acaba? Boş boşuna yapıyor.
O
Neredesin?
Ha öldüm. Neyse domuz.
Ben kaçtım.
Arkadaşlar bu mod niye çalışmıyor?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada öldürünce hayvanları öldürünce içinden bir sürü şey çıkıyordu.
Beni buradan kurtarır mısın?
Hayır kurtaramam şu an Creeper diyorum ya, hayvan arıyorum.
Ben de hayvan eti var.
Hayvan eti yemek için demiyorum ben.
Hı. Ne için? Hayvanın olması için mi?
Kim vuruyor bana? Bu silah mı? Ne? Sen öldün mü?
Yo.
Kisimisiler öldürdü bizi.
Hay ben senin kisimisine.
Ay ben senin kisimisine.
Arkadaşlar bence bu serverda bir sorun var.
Yardım et, yardım et.
Hepsi Ömer senin yardımına.
Yardım et, yardım et.
Ömer yardım edemem.
Niye demezmişsin?
Ha uzaktayım, uzaktayım.
Ben senin yanına ışınlanacağım. Çok korktum. Arkadaşlar biraz ben de böyle korkak.
Arkadaşlar bu arada annemle yine başlayacak diye düşünüyorum. Annemin sorunun başlasın mı serimiz diye yine yeni seri diye de.
Allah'ım lütfen. Senin yanında öldüm.
Kim öldürdü? İskelet mi?
Ha, yardım et. Ay.
Koyun. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Ben de
Bence arkadaşlar biz hemen tekrar geliyoruz. Şu shader'ı kaldırıp hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ufak bir değişiklik yapıp Optifine'i indirdim.
ama
Optifine çok güzel bir şey.
kılıcını
Bakın mesela arkadaşlar. Bura Ömer'e ışınlandım.
sen.
Arkadaşlar hayvanları öldürünce yine bir sürü şey çıkmıyor. Bence onda sıkıntı olabilir değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın.
Aa, şurada deniz var, gidelim mi?
Mesela arkadaşlar bakın. Buna basınca TP Ömer tekrar geliyor bana.
Yuşa abi.
Yani sonsuz. Ne?
Şey gidelim mi? Şurada deniz var, gezek mi?
Ne ya? Şu an ben odun kıracağım, ev yapalım.
Tamam. Evimizi deniz kenarının oraya yapalım.
Deniz içine yapalım.
Egemen Kan'daki gibi.
Hay ben senin Egemen kanına ya.
Ay şey bir kız var.
Oğlum sen sevgili mi yaptın?
Ya onun adını bilmiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada şimdi böyle cidden yapabilir.
Arkadaşlar bu arada bunun sevgilisi var.
Sence yapabilir. Kimin?
Senin.
<laughs> Yalan söyleme. Yok yalan söyleme.
Şimdi bir kız bir çocuk var diyor ya, o belki senin sevgilin.
Allah çocuğu o değil. Ben o zaman ne yazıyordum söyleyeyim mi? YouTube'a yazıyordum. Yemin ederim.
Yemin et.
Allah çarpsın yemin ederim.
Ekmek çarpsın.
Ekmek musarp çarpsın.
İnandım.
<laughs>
Ama bir daha sevgilinle öpüşürsen inanmam.
<laughs> Kesinlikle.
Arkadaşlar biraz dalga geçmelik olsun da bende.
Arkadaşlar bu kafasız normal.
Evet ben beynimi maalesef sizin beyninize taktım.
<laughs>
Ya. Ben şu an bu deli beynimi şu Yuşa'ya takmış.
Arkadaşlar bu size de beyinsiz diyor olabilir. Siz aldanmayın, bu daha 1,5 yaşında.
1,5 değil.
<laughs> Şaka şaka. <laughs> 6.
Bak döverim seni.
<laughs> Gel. 6 yaşında, 6. Değil mi?
7.
6.
7'ye gittim.
6 yaşında sen.
Yalan atma.
Sensin o yalancı.
Ben daha iki teker sürüyorum. Bu var ya. Tut geldi.
Arkadaşlar geldik. Bu arada Doruk'u tanıyorsunuz siz. Bu arada Doruk senden fenomen. Ağlama yani Ömer.
Şurada bir tatlı buldum.
Çünkü Doruk hep benim videolarımda oynadı neredeyse.
Gemi.
Onlar Roblox Bubble çektik. Tabii bir Yellow korku oyunu çektik.
Korku oyununu bak.
Ondan sonra Minecraft çektik. Değil mi?
Evet.
Yani o senden ünlü, kıskan.
Ben de Batın abimle çekiyorum.
Arkadaşlar biz 2 dakika şurayı izninizle G modda kırıp hemen gelelim arkadaşlar. Hemen şurayı G modda kırıp hemen geliyoruz. Arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşlar burayı biz G modda dümdüz yaptık. Değil mi?
Evet.
Bak. Son kez söylüyorum, zıpla.
Arkadaşlar yanımda silah olsa şunun işini bitireceğim.
Bu arada Ömer'le senden daha çok video çekeceğim. Ömer senden fenomen olacak.
Neden?
Senden daha çok tanınacak.
Neden?
İşte ben seni sevmiyorum ki. Yalan söylemiştim. Şaka şaka. Şaka yaptım tamam.
Sarmaşık lazım.
Üzülme, şaka yaptım tamam mı? Şaka yaptım yani, üzülme tam, hiç üzülme.
Sarmaşık lazım mı?
Bir sorun oluştu. Oyuncu sunuculuğu nasıl durduruldu diyor. Ömer sen niye uzaklaşıyorsun? Bir kere de benim iznim, bir kere de benim izin, benden izin alsan.
Ben şuradadım be, ne uzak.
Ha tamam, oh be. Sonunda yakınmış. Arkadaşlar hemen geldik.
Sarmaşık toplamak çok kolay arkadaşlar.
Sarmaşık değil o. O ne? O bambu, bambu.
Şeker kamışı. Şeker kamışı değil mi?
Bambu. Toplama, ben sana izin verdim mi toplaman için? Ben sana ne işi yaptım?
Ne işi?
Gez.
Senin yüzünden işte. Senin yüzünden.
Tamam.
Ha, uzaklaşma, uzaklaşma. Lütfen uzaklaşma.
Şurada tahta buldum, şunları kırıyorum.
Tahta değil onlar.
Ne?
Blok. Elleme lütfen.
Ben bir şey ellemiyorum. Benim botum da orada kaldı.
Arkadaşlar
Selamünaleyküm.
ben hemen şunları koruyorum. Koyuyorum, koruyorum diyorum ya.
Ben seni yukarıda koruyorum. Bir şey gelince haber vereceğim.
Tamam, ben de çıktım ki nefes alayım.
Ben koruyorum, tamam mı? Bir şey gelince haber veririm. Şu kimin? Senin mi?
O Almina'nın.
Ölüyorsan
Arkadaşlar gizli bir şey dedik. Duymuşsunuzdur herhalde. Gitme, izin aldın mı?
kenarda bekliyor.
Tamam ha. Kenarda bekle bari ya.
Çok bile bekliyor. Crafting'den gemide bir şeyler yap.
Crafting'i gez o zaman sen de crafting.
99 tane tahta blok veriyorum.
Oğlum sen onu niye yapıyorsun? İzin verdin mi? İzin verdin mi? Ha, Ömer niye saçma sapan şeyler yapıyorsun?
Daha yapmadım ki.
Niye onu yapıyorsun peki?
Bunu
Evet, niye onu yapıyorsun? O güzel bir şey mi?
böyle yap.
Güzel değil. Güzel ama lütfen yapma bir daha, tamam.
Bu tuğla mı?
İşe yaramıyor çünkü. Bambu bloğu!
Ne?
Ömer!
Ha.
Bundan yapalım mı evimize?
Al vereyim mi?
Hayır Ömer git. Bir sürü bambu kaz. Yapalım mı evimize?
Bende daha çok var.
Hayır daha kaz. Git kazdım.
Benim kazma diyor, sonra benim sayemde ben bu bloğu yapıyor.
Hayır senin sayende değil. Şaka şaka senin sayende. Ömer hatırlamamışım, ne yapayım?
Eskiden
Sence bu kadar alan yeter mi? Baksana. Baksana. Bence yeter. Ben de bambu kazayım değil mi?
acılar yok.
Korkmuyorum.
Cennetten çiçek.
Ne korkmuyorum?
Ben de topluyorum seni.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
O alet.
Cennetten çiçek mi kokluyorum? Evimize camda yapalım.
Kaç stek kırayım?
8. Şaka şaka bir sürü kaz, bir sürü. Baltan var değil mi?
Baltam var.
Tamam. Böyle
Ben çapayla kazıyorum.
Her şey bir sürü kaz işte ya.
Çapayla kazıyım ki baltalar hep. Niye bunda öbür Minecraft'lar gibi?
Niye?
Ya sen bunu mod ekledin de mi böyle değişik?
Ne değişik?
Hani böyle hemen eşyalarımız gücü gidiyor.
Onun için değil. Zaten öyleydi.
Ama o da hemen gitmiyor.
Gidiyordu.
Nerede?
Gidiyordu cana hemen.
Kaç tek kırmışız?
Şu an hiç bilemem de bak yanıma gel, yat bari öyle göster. Yat gel yanıma gel yat.
Çok sıcak oluyor.
Hep yanıma gel.
Keşke okum olsa. Ok nasıl yapılıyor?
Okula başlarım senin. O bir A 58 benim 2 benim 3 stek oluyor lan.
Niye Ermeni'nin diyorsun da mi seçiyor?
Tamam sus ya, onun için değil. Onun için değil. Ömer onun için değil. Arkadaşlar biz hemen özel bir şey konuşuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar hemen geldik.
Ben jelibon almaya gidiyorum.
Ne?
Jelibon. Karpuzlu jelibon.
Tamam. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Oha. Biz de ona paylaşsak olmaz.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Ben bu arada senin üst katında yapıyorum.
Ama çok zor kırılmıyor mu?
Evet. Kasıyor telefon.
Hayır kasmıyor bir kere. Benim kasmıyor da.
Üçüncü siteyi kırıyorum.
Hayır çok şey yani ya.
Üçüncü stek.
Benim 5'i geçiyor herhalde. Oha. 2, 3, 4, 5. 6. sitemi kırıyorum. Bir sürü odun.
Senin pelerin niye değişik?
Çünkü ben hani oy verdim ya şimdi penguene. Penguene oy verdiğim için bana böyle bir pelerin hediye ettiler.
Ben de oy.
Sen oy veremiyorsun. Sen oturum açman gerekiyor. Oturumu açamayız sana.
Niye?
Yes.
Annem mi?
Bak. Tamam, acılara yürüyor korkmuyorum.
Ekşi.
Ama çok güzel. Değil mi?
Hı hı. Bayağı bir güzel ha.
Hepsini yeme bak.
Hepsini yemiyor.
Bana da bırak. Hı hı. Çok odun.
Ben sanki bundan yemiştim.
Sonraki bende.
Doruk. Jelibon biterse ağlamak yok. Tamam. Tam.
Tamam da.
Saçın
Tamam da.
Bize yapıyor.
Sağ çikolata bile var.
Oha! Çikolata mı?
İkisini yiyebilir miyim?
Hayır bir tane. Ayıracağız işte. Böyle bölelim. Bölmek daha güzel çünkü değil mi?
Al sen bunu.
E ben? Sen Allah belanı.
Parmağınızı yala.
Allah belanı vermesin. Başkanımız öyle mi dedi?
Hı?
Başkanımız parmağınızı yalayıp da silin mi dedi? Islak mendille silin dedi değil mi?
Çok sen bir şey mi biliyorsun ya? Bir şey mi biliyorsun sen?
Ben ondan daha iyi biliyorum.
Allah belanı vermesin niye diyorsun? Sana mal.
Tamam da ben
Kaçıncı siteyi?
Oğlum 6 site bir site 6 site kırdım, bir site odun çıktı.
Yok.
Hayır sen daha kır. Yetmez Ömer. Hiçbir şekilde yetmez.
Seninki kaç stek?
Oğlum ben 6 stek kazdım, tamam mı?
Şunlar nasıl oluyor?
Ömer ben 6 stek kazdım. Tamam mı? 6 stek kazdım ama çok az çıktı. 6 stek bir stek ver.
Nasıl?
6 stek kazınca bir stekcik şey oluyor.
Ha bu şey içinde mi yemek? Bak.
6 stek kazınca bir stek bambu bloğu çıkıyor. Çok kötü değil mi?
Ah, 6.
Şunu açalım.
Şu an benim botlarım orada kaldı.
Benimkine bakayım bir.
Bizim
Tamam.
botlarımız nerede hatırlıyor musun?
Ömer bir susalım mı? Ömer bir susabilir miyiz? Tamam. Niye söyleyeyim mi?
5. siteyi kazıyor.
Ömer 6'yı geçkin kazama sen ha. 6, 12, 12 stek kazarsan 2 stek blok çıkıyor. Çok kötü ya.
6 site kazdı. Ya.
Sakın, sakın ölme. Aha.
Yanına geliyor.
Ama çok güzel ya. Yok gelme gelme, sen orada kır.
Niye?
Orada kır.
Ben önce kendime bir... Ya bu sarmaşık... Ben önce kendime bir bot yapayım.
Bot falan yapma, gerek yok.
Bak.
Doruk! Koşma.
Sen eskiden onunla çok iyi anlaşıyordun. Beni hiç sevmiyordu.
Yo, seni de seviyordum, onu da seviyordum. Hala seni de seviyorum, onu da seviyorum.
Ben dünyanın her şeyini seviyorum zaten.
Ama insanlara kötü davranman...
Yasak. Değil mi?
Hayır.
Yasak değil, kötü bir şey. Ha. Arkadaşlar bu ne ya?
Sen videoyu devam ediyor mu?
Oh, devam ediyormuş var ya, durmuş olsaydı çığlık atardım.
Niye biz arkadaşlarımızla konuşmuyoruz?
Arkadaşlar <laughs> özür dilerim.
Bak.
Böyle muhabbete dalmışız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun bu arada. Like atın.
Yedinci siteyi kazıyorum. Yedinci.
Tam daha bir sürü kaz ya.
Kaç stek?
12.
Oh.
12'yi geçelim bir stek 6, 12, 24 mü neydi lan? Bayağı bir kaz işte.
24 tane kazamam odun gibi.
Kazarsın. Daha hızlı kazılıyor hem o.
Nasıl?
Çünkü küçük. Hem daha çok çıkıyor bir kazışta.
Hem de üstünden kazarsan hemen çıkıyor altından. Gece olunca zombilerle ne yapacağız?
Kaçacağız.
Arı var, bismillahirrahmanirrahim. Aa, o sen miydin? Arı sandım. Yürü git.
Öldürme. Öldürme. Ben ne ara 2, 3, 4, 5, 6. sitemi kazıyorum. Ben ne ara bu kadar hızlı kazmışım?
Bak sen bana bak.
Yok yoktur. 3, 4, 5, 6, 7. 7 stek, 7, 8. kazıyor şu an. 7 artı 13 tane şey bambusu var.
Benim şarjım çok. Ben Minecraft'tan şarjım bir.
Dur. Al sen benimkine tak.
Ha, benimki de değişti şimdi.
Aa,
Arkadaşlar o 2 dakika o Minecraft'tan çıktı.
Ne?
Sen 2 dakika Minecraft'tan çıktın, değil mi?
Evet. Bu Ermina'nın yeme doğru.
yemiyorum zaten.
Bağırma! Kes sesine.
Ya, yersin diye dedik.
Benim var zaten. Var, bitirdik, yemem artık. Sence nasıl yiyeyim?
Tamam hadi kavganın sırası değil. Videonun içindeyiz. Kötü bir şey yazacaklar.
Arkadaşlar bu
Var ya yazarsalar doğru seni döverim ha.
Doruk'un yüzünden hepsi. Değil mi?
Benim yüzümden değil hepsi.
Git sen
Ama hayır tamam. Ama sen öyle bağırdığın için yorum yazarsalar senin yüzünden olur.
hem sen Alminalarla oynasana. Sen yokken çok
Üzülme tamam ağlama. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stek mi?
Musa abi bunu
Yuh.
o 25 stek mi kazacağız?
Bilmiyorum. Ben şu an 12'de bir daha bırakacağım, ondan sonra bir 12 daha alacağız.
Ama biz denizi kaybettik.
Yok kaybetmedim. Ben kendimi öldürünce denizde doğuyorum.
Ben de.
Sen doğmuyorsun. Ama gerek yok senin doğmana.
Çünkü ben senin yanına ışınlanabiliyorum.
He. Arkadaşlar video bu arada mük oldu lan.
Nasıl lük derken?
Mük derken mükemmel. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada videomuz çok uzun oldu. İnşallah videoyu kesmez. Ayırırsa çok üzülürüm.
İnşallah ben video bitmeden gitmem mesela.
Bu arada giderseniz ben videoyu bitireceğim zaten. Oğlum ben kaç tek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Oğlum be. Ben arkaya gideceğim.
12. sitemi kazıyorum ben. Yani bu da son.